Öyle gittik. Ondan sonra ben e, etkinlikten çıktığımda apar topar tabii dönerken bir de küçük bir araba kazası yaşadım. Çok küçük minnacık. O keyfimizi kaçırdı. Tam da böyle boğaz trafiğindeydik. Ulan dedik şimdi ne yapacağız? Aklıma tabii araba denince ilk ne geliyor? Doğan Kabak geliyor. Dedim Doğan'ı arayayım. Doğan'la konuştuk. O da Maslak'taymış. Ulan bir baktım yirmi dakika. Bastık Sait'le birlikte Maslak'a o halde. O belle bir de. Gittik oturduk. Ulan bir gittim. Mekanik garaj mıdır nedir amına koyayım. Bir yerde Ferrari kaldırıyorlar. Bir yerde Corvette kaldırıyorlar. Bir yerde... Markalarını bile bilmiyorum ya. Götümle atacaktım atamadım öyle düşünün. Çok baba çok güzel bir yer. Çok da güzel insanlar vardı. Bir orada bir saat bir saat muhabbet ettik. Selamı var size. Tofaş yok mu abi? Tofaş mı? Ne oğlum orası süper kariyeriymiş ya. Bir iki tane araba bana ara gazı verdirttiler. Şöyle bir gösterdiler. Bir de araba bilgim de hani Ronaldo Messi kadar. Diyorum ki ulan çok iyi. Beygiri kaç bunun diyorum ya. altı yüz elli beygir mi? Vay falan diyorum. <laughs> Böyle bir iki muhabbet. Feci keyifliydi yani. Ondan sonra çıktık oradan döndük. Ben vallahi evde birkaç iş yaptım sonra bayılmışım. Abi Lemur yüz bin T L akvaryum toplamış. Ha.